Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor'da tekme tokat kavga. Öyle bir vurdu ki, şaftı kaydı. Resmen cehennemi yaşattı, diskalifiye kararı kapıda. Neler oluyor? T V sekiz ekranların en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da tekme tokat kavga. Survivor yarışmasının gözde yarışmacılarından olan Nagihan, gönüllüler takımında bulunan bir isme öyle bir vurdu ki, resmen şaftı kaydı. Cehennemi yaşatan Nagihan'ın ise diskalifiye edileceğine dair yorumlar arka arkaya geldi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının gözde yarışmacılarından olan Nagihan, gönüllüler takımında bulunan bir isme öyle bir vurdu ki, resmen şaftı kaydı. Cehennemi yaşatan Nagihan'ın ise diskalifiye edileceğine dair yorumlar arka arkaya geldi. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü Perşembe akşamı ekranlara gelmişti. Aycan Yanac'ın yarışmadan çekilmesinin ardından yarışmada eleme olmamıştı. Mert, Birsen, Barış ve Evrim'in oluşturduğu eleme konseyine ise gelecek hafta sekiz kişinin daha katılacağı ve bu şekilde bir elemenin yaşanacağı duyurulmuştu. Şimdi ise skandal bir olay yaşandı. Nagihan o ismi paramparça etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Sevilerek takip edilen Survivor All Star yarışması Perşembe akşamı ekranlara gelen son bölümüyle birlikte yürekleri yakmıştı. Aycan Yanac'ın yarışmadan çekilmesi dengeleri değiştirirken, yeni bölüm fragmanı ise ağızların açık kalmasın neden oldu. Sema ve Nagihan'ın gönüllüler takımında bulunan bir ismi paraladığı görülürken, yarışmacıları ezip geçtiği görüldü. Survivor All Star yarışmasının son bölümünde Berna, etimi sıkıştırarak arkaya çekmeye çalışan bir kadın yorumunda bulundu. Nagihan ise, biz böyle erkek gücüyle, benim diyen erkekleri bile paket ederiz. Çok defada yaptım. Bir tane çakıyorum ağzına, yapıştırıyorum yorumunda bulundu. Berna ise, bana bir daha dokunursan Nagihan o zaman sana şov ne demek gösteririm yorumunda bulundu. Oyun alanında ise Nagihan ve Sema'nın gönüllüler takımını dağıtarak Berna'ya ulaştıkları ve ikisinin de Berna'ya şiddet uyguladığı görüldü. Ağızları açık bırakan bu durum ise şok etkisi yarattı. Sevilerek takip edilen Survivor All Star yarışmasında nelerin olacağı ise merak konusu oldu. Üç kişinin birbirine girmesine karşılık olarak Acun Ilıcalı'nın hangi yorumda bulunacağı merak konusu oldu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.